Merhaba canlarım, güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız dedim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Değnek onlusu, kupa ikilisi, gerçek aşkı buluyorsunuz yaylar. Kılıç dörtlüsü, meditasyon yapıp ne istediğinize karar verme, maddi fırsatlar, maddi olanaklar geliyor. Kupa altılısı ve kuvvet kartı, değnek dörtlüsü, aşıklar kartı, değnek sekizlisi ve büyücü kartı. Her şeyi başarabilirsiniz yaylar. Sizin elinizde büyük maddi fırsat ve büyük bir aşk, dilekler kabul oluyor. Tılsım ikilisi, maddi konuda iki ayrı teklif, kupa kralı, hayatınıza su grubu biri giriyor. Kılıç üçlüsü, burada ihanete uğrayıp tekrar aynı şeyi göreceğini düşünüyorsunuz ama tılsım onlusu var. Dilekleriniz kabul oluyor. Kupa dörtlüsü, her türlü zorluğa rağmen güneş kartı, sıkıntılar bitiyor ve kılıç onlusu, gerçeğin ortaya çıkması, her şeyin aydınlanması var. Güzellikle birlikte mutluluğu bulmak var sevgili yaylar burada. Neyin ne olduğu ortaya çıkıyor, gerçekler öğreniliyor ve siz tertemiz bir şekilde aklanıyorsunuz. Daha önce yaşadığınız, haksızlığa uğradığınız konuda gerçekler ortaya çıkıyor. Küs olduğunuz insanla da barışma geliyor sevgili yaylar. Ve hemcinsinizde olabilir bu. Evet, bakalım evrenin mesajlarına. Bakalım. Yaşam amacına yoğunlaş dedi. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine inceleme, neden olduğunu görmeye, öğrenmeye niyet et dedi. Ve nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak. Işılda dedi melek kartları. Ve erillerden dişillere gelen mesaj. Beni kendinden uzaklaştırma. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap, yatak odana as, onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona demiş eriller. Yani size şu an sevgisini gönderiyor. İlk fırsatta da adımını atacak eriller. Ve bakın burada dişillerden de erillere bir mesaj var. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor. Ve hayal gücü uçsuz bucaksız hazine, bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Onun hayal, ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü Anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazla sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi burada. Ve böyle bitiriyorum sevgili yaylar. Her şey gönlünüzce olsun. Aralık ayı size de mutluluklar getirsin. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.